Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyeceğiz. Bu şekilde. Şimdi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir kısmını açtım. Böyle arkadaşlar, çok güzel bir çikolataydı. Denemek de istiyordum zaten. Bu şekilde arkadaşlar, Ülker'in çikolatası. İçinde bol antep fıstıklı, kadayıflı. Çok güzel bir çikolata. Ben yedim, beğendim. Siz de yiyebilirsiniz. Bazı marketlerde 80-90 lirayken bazılarında daha ucuz, 75 lira daha uyguna bulunabilir. Çok güzel bir çikolata. Boyu da ideal, yani hatta idealden daha yüksek. Bu şekilde arkadaşlar işte tamamı. Şimdi ortadan ikiye kıracağım. Ortadan ikiye kırdığımızda böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Ben birazını yedim böyle. Çok güzeldi arkadaşlar. Bu şekilde bol antep fıstıklı, ağzınıza çok güzel bir tat bırakıyor.